Arkadaşlar, e, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Yanımda Yağız Eymen var. Şimdi dükkana girdim. Niye? Bu, bu ne? Ölü kutu diyor. Bunu açacağız bugün. Videonun konusu bu. Şimdi açmaya başlamadan önce bir totem yap. Totemimiz de Rico olsun. Şimdi başlıyoruz. Ee, şimdi açıyorum. Başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi karakterimi ver bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Parlar inşallah. Çok ne? Aha parladı. Bismillahirrahmanirrahim. Vampirimo. Güzel. Yok devam. Güzel şeyler verdi ilkinden. Şimdi açıyorum ikinciye. Bismillahirrahmanirrahim. Ronaldo. Yine dokuz. Bastım. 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 Yok. Yok geç. Şimdi yine basıyorum direkt. Yine dokuz. Bismillah, bismillah. Aa parladı. Bismillah. Oh! Allah'ım sen Allah'ım Oo, çıldıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar çıldıracağım. Rafs. İlk karakterimizi çıkardık. Rafsımızı da aldık. Şimdi ikincisini açıyorum. Yani şansım bitmiştir yani. Parlamadı. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi ikincisini açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. dokuz. Parlamadı. Ya hadi bir onluk falan göster. Bismillah. Bismillah. Delirtme. Aa bu çok istiyorum ben. Tam o çıktı. Bismillah. Lan yine mi dokuz? Oo. Para veriyor. Lan vereceksin lan. Hayır oğlum sen. Ver bismillah. Aa!
Ya sen nasıl yemek hazırlamadın mı masada?
Tamam. Tamam şunu çekeyim.
Neyi çekeceksin? Çek çek.
Devam edelim. Açtı. Kaçta parlayacak? Altıda parladı. Bismillahirrahmanirrahim. Oha!
Let's do this.
yüz kredi. Devam edelim. Aa, oha. Güzel. Ne parladı? Dog? Ne? Ya yalan ya. Neyse şaşırmayayım. on. Yine parlar mı? beş. Bastım. yirmi sekiz. Oha. Dog mu? Raps çıkardık. Aa bitti. Arkadaşlar bitti. Neleri çıkardık? O karakterler.
Snack attack! Oh, I won't bite, but I will buzz.
Buna basalım. Raps. Çok istiyorum bunu. Çok istediğim karakterler çıktı. Evet. Hangisiyle başlayayım? Row row row. Of be. Ruffs'la oynamak istiyorum. Yasemin'e bir gö- göstereyim. You baby. O gelmeden biz bir savaş topu oynayalım. Sonunda be. Go go. Squeak hayır. otuz bir canı var. Öldüm. Şunu yollayacağım. Ee, kendime kalkanımı alacağım. Ver bana. Gel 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 gel. Ve gol.
Öldüm. İnternet çekmiyor ki ya. Gol, tamam. İyilik. Devam edelim. Bir de şimdi bunlar var ya. Bir Rafsa vereceğim. Bir Daga vereceğim. Şimdi bunlar iki seviyede dursunlar. Şimdi bir de Dynamike'ı deneyeceğim. Çok seviyorum. O kostümlere bak. Neyse hava atmayayım size. Bu ne? Bunu mu alayım acaba? Yok yok. Dynamike'a yok. Bir deneyeyim bir Dynamike kostümünü. Çok seviyorum. Ne? Aa, yeni harita gelmiş. Hemen başlamadan önce Dodam işe yaradı bu arada. Başladım. Ne atıyor? Beyin. Hmm. Ya. Bok. Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir yazayım ben konuşmak. Dark'la oynayalım bir de.
Defend, my dudes.
Evet, videoya like atın, bak ne diyor adam. Evet. Like atın, like like. Çünkü hiç like atmıyorsun. Bu arada ben video dışında Mortis baş şarjını almıştım. Hangisi daha iyi acaba? Yok ya. Bunu denedik. El Primo'nun şu kostümünü deneyelim. Van Primo deneyeyim. Van Primo deneyeceğim. Abone de olun. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun, abone. Abone de olun. Ya bu kostümü denemeyelim. Bunu bir dahaki videoya deneyeceğim. Nerede Dynamite? <laughs> Yaz hemen mal mısın? Tövbe tövbe. <laughs> Bize gelelim yazmış. Liste başladık. Şu kostüm çıktı ya. Çok gizemli kostüm, gizemli.
Who wants some T N T?
Erenler kostümü çıktı. Ama bence destansı yakıyor. Ben. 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 Bam bam. Aldık onları. Şunları da alalım. Ya en istediğim kostümlerden çıktı ya. Ya bakalım ya. Şurada birisi var. Buraya ateş koymuşlar da. Kaçma lan balık esir bandırma. Sınavı. Kaçan balık büyük olur. Can ya. Kaçacağım yalnız kara. Nerede o? Orada. Mortis. Fire. Kaybettik kesin. Evet evet kaybettik. Neyse iyi oynamışızdır. İyi oynamamışız. Lan. Oha. Ben de Shelly olacağım. Dur Shelly nerede? Heh. Of be. Dur dur bu güzel mi? Bakmam bakmam. Oo iki yıldızım bakayım. İki tamam. Bir saniye dedi. O nasıl çıkacak?
Lan destansı karakter çıkmadı, gizemli çıktı lan. Yuh diyorum şansı. Bence de hazır. Tamam. Başladık. Oha! Aldım. Ne atıyor bu? Baykuş mu atıyor? O zehirli bir şey atıyor. Baykuş zehir gibi bir şey. Bakayım bir daha. Ya zehirli sıkayım. <laughs> Yazan gel. Gel lan buraya küçük Piper. Neyse çok önemli. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass alabilirim. Belki. Bilmiyorum. Artık alacak mıyız bilmiyorum. Bir tane iddiaya girdim, adamı yendim. Bana Brawl Pass alacağını söyledi. Alırsam çok sevinirim. O zaman Brawl Pass videosu yaparız. Gel lan buraya şerefsiz. Şöyle. Oha! Neyse. Evet yazayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun bir, bir sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.